Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine böyle sıkıntılar oluyor. Kusura bakmayın. Çok özür dilerim hepinizden ilk öncelikle. Çok özür dilerim. Beni affedin. Az az yapacağım. Arkadaşlar bence ben bunu bitireyim direkt. Ondan sonra da bu Ferrari'nin yapılışını bitirdim, böyle göstereyim. Ondan sonra da Ferrari'nin yapımına geçelim. Öyle yapalım bence. Öyle diyorum. Yine şimdilik az yapacağız. Ama bayağı az yapacağız. Video her an bitebilir. Çok korkuyorum. Video her an bitebilir. Oha, neler yapıyorum. Neyse. Pizza street, right. on altı Pizza Street. Üç part halinde olacak. En azından birkaç dakika geçsin de diyorum böyle. Az izlemeyin diye diyorum arkadaşlar, sizi düşünüyorum. Hemen bir de pastry. Right.
Arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.